Hocam merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Şanlıurfa'dan serbest çalışan veteriner hekim Mehmet Bozan SAMAK. Özgür Veteriner Kliniği olarak Urfa'da görev yapıyorum.
Çok güzel hocam. Peki bugün kongreyi nasıl buldunuz? Biraz fikirlerinizi öğrenebilir miyiz?
Güzel görüyorum kongreyi. Çok güzel. Size de hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Ürünlerimizden kullandığınız var mı?
Ürünlerinizden kullandıklarım var. Mesela kalça vinci var, ultrason cihazı falan var. Evet, epey memnunum yani.
Çok güzel. Ultrason cihazı var dediniz. Ultrason cihazımız hakkında biraz bahsedebilir misiniz? Görüntüler nasıl, kullanım noktasında detay paylaşabilir misiniz?
Tabii gayet kullanışlı, hemen açılıp kapanma özellikleri falan çok güzel mesela. Görüntü kalitesi epey güzel. Öyle diyebilirim size. Birkaç tane fotoğraf da çekmişim mesela.
Tabii görmek isteriz hocam.
Şurada 50 günlük
Evet.
bir ultrason fotoğrafımız var. 50 günlük.
Oo, çok güzel bir görüntü olmuş hocam.
Evet.
Evet.
Şurada yavrunun kafası falan görünüyor.
Tabii bu fotoğrafları da sizden alıp paylaşmak isteriz hocam. Aynı şekilde.
Tamam hocam olur. Şurada mesela 2 ay civarı bir fotoğraf çekmiştim.
Sizi yarı yolda bırakmayan bir cihaz diyebiliriz o zaman hocam.
Evet, aynen, çok güzel bir cihaz. Yani arkadaşlara tercih ederim. Öyle diyebilirim size.
Çok güzel hocam. Teşekkür ederiz hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Sağ olun, teşekkür ederim.